Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
İrademe dokunma, mazbatayı ver.
İrademe dokunma, mazbatayı ver. İrademe dokunma, mazbatayı ver. Omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. İrademe sahip çık.
İrademe sahip çık.
İrademe sahip çık. Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Zeydan halktır, halk burada.
Yapmayın gençler, yapmayın.
Direne, direne.
Gençler, gençler bunu istiyorlar.
Tamam tamam.
Tamam. Hayır abi tut.
Hadi baba.
Gitti gitti.
Hadi. Evet, bak lütfen. Arkadaşlar lütfen. Tamam.
Oyuna dahil olan herkes iktidarın ekmeğine yağ sürecektir ona göre.
Hadi dönelim arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi gençler.
Bunun CHP'lisi, HDP'lisi, AKP'lisi de yok. Bir insan kendini birazcık insan hissedebiliyorsa bu olaya, bu iradeye sahip çıkacaktır. Yani insanların Van Büyükşehir gibi bir belediye, 14 ilçesi olan, bugün Türkiye'de rekor kıran 14 tane ilçesiyle HDP'de seçilen bütün insanların oyuna gasp edilmiştir. Bu iktidarı rahatsız etmiştir. Bu faşistleri rahatsız etmiştir. Yani ben bugün bir HDP'li orada olduğum için burada değilim. Ben bir insan olduğum için buradayım ya.
Biraz önceki vatandaşın tepkisi neydi?
Evet, bu olaya yani ben size bir şey söyleyeyim mi?
Küfür mü etti? Ne oldu?
Bu olaya sahip çıkmak için Kürt olmak lazım değil. İnsan olmak lazım. Biz bugün bu iradeye sahip çıkmazsak yarın İstanbul'u da alırlar, Ankara'yı da alırlar, İzmir'i de alırlar. Yani bazı provokatörcüler bu güzel şenliği, bu güzel eleştiriyi bazı şeylere oyun etmek istiyor. Biz buna izin vermeyeceğiz. Niye vermeyeceğiz biliyor musunuz? Biz burada kavgaya gelmedik. Biz burada insanca direnişmeye geldik ya. Biz burada kavgaya gelmedik ki. Kavgaya böyle gelinmez ki. Burada kavgalık bir şey durum yok ki. Bugün İstanbul'a da kayyum atılsa, Trabzon'a da kayyum atılsa, Milliyetçilik Hareket Partisi'nin olduğu bir belediye de atılsa, bir insan olarak ben bunun üzerinde karşısında duracağım. İnsanım çünkü ya. Ya bunun karşısında durmak için Kürt olmak lazım değil ki. Azıcık insansak eğer hepimiz bu davaya sahip çıkacağız. Allah Allah.
Polis oluyor. Bunu bilerek, bak bilerek kimse yok buralarda. Buna izin veriyorlar. Biz bu oyuna gelmeyelim. Kendimize sahip çıkalım. Lütfen provokasyona yol vermeyelim. Kesinlikle. Herkes otursun bir, herkes
Gelmemişiz. Biz burada demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Ya burada bir yanlış anlaşılmasın. Bugün Milliyetçilik Hareket Partisi, İyi Parti, AK Parti'nin olduğu belediyelere de bu hukuksuzluk gösterilirse buna karşı da aynı bu şekil gibi duracağız. Bunu bütün Bodrum vatandaşı
Teşekkür ediyorum herkese.
Dağılıyoruz arkadaşlar.
Hem ekar ekar bela bin herin. Hem sibê caka aynı vê saetê we nevira heqê xwe savunmuş kir.